Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosuyla geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim ve öngörülerimle siz yıldızname severleri bakalım neler bekliyor. Kesinlikle şirk koşmuyorum. Gaybi Rabbimden başka kimse bilmez. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Kolektifin en yüksek hayrına niyetim niyetinizdir, niyetiniz de niyetim olsun. Siz değerli izleyenlerim, lütfen ama lütfen videoyu sonuna kadar izlediğinizde beğendiğiniz kısımları alın, beğenmediğinizi evrene gönderin. E, ve e, bunda her seferinde e, belirtiyorum arkadaşlar. Yorum yapıp beğeni atıp kanala abone olarak beni destekleyin lütfen. Videoların daima e, daimiliği adına. Hadi bakalım, e, şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa hadi bakalım. Ee, öngörülerim bugün ne yönde olacak? Ee, inanın ben de bilmiyorum. Şöyle bir yıldıznamemizi açalım. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da ayrıca belirteyim. Niyetin üzerinde bir ağırlık, bir gözyaşı var. Ve böyle yıldızname ağırlaşmış kelimeler. Bu demek ki senin böyle fiziken, ruhen ağırlığınla bağlantılı. Biraz evham, gelecekle bağlantılı kaygılarım var. E, hane içerisinde biraz tereddütlerim var. E, ve hane içerisinde soğuk bir enerji var. İnatlaşan bir enerji var. Bu evladın olabilir, eşin olabilir, aile büyüğün olabilir. Kimi dinliyorsan, kime yazaldıysan onunla bağlantılı olabilir. Ve e, bugüne kadar e, o kadar çok e, sıkıntılar atlatmışsın ki, o kadar çok e, sıkıntılar atlatırken depresyona girmişsin. Tek başına çıkmak için e, en dibi bile görmüşsün ve en dipten yukarıya bile çıkmışsın. E, ve şu an için e, düşmüş olduğunu hissediyorsun, kalkamayacağını hissediyorsun ama e, bu bir e, defa böyle bir kişinin senin üzerinde kötü bir enerjinin etkisi olduğunu çok iyi biliyorsun. Ve bir defa değil, aslında bir iki kez, üç kez denenmiş bir kötü enerji var olduğunu da görüyorum. Kötü enerjiler seni düşürmüş ve kötü enerjiler seni böyle depresyona, gerçekten zorlu enerjilere sokmuş. Ama sevgili dinleyenim, sen bir defa düştün. <clears throat> En dipteydin ve tekrar yükseleceksin. Sakın ama sakın umudunu yitirme. Lütfen diyorum ve rica ediyorum. Bugün bu falı dinliyorsan e, bu senin için bir şifadır. Birinden bir yardım istemişsin. Sana biri söz vermiş. Bu sözü yerine getirmemiş. Ee, ama bu kişi bu sözü yerine getirmediği için de biraz vicdan yapmış olduğunu da görüyorum. Ee, bu kişide bir L, e, bir de e, K, N harfi olduğunu görüyorum. Bu kişi vicdan yapmış, verdiği sözü yerine getirmemiş ama bu kişiyi de e, bir dört beş gün içerisinde olsa gerek e, bir iletişim olacak olduğunu da görüyorum. Hane içerisinde inatlaşan, hane içerisinde eş, dost, evlat ve <clears throat> aile büyüklerinse, kardeşinse gerçekten e, belki de çocukla alakalı bilemiyorum ama bir inatlaşma, bir sıkıntı var. Sanki daha önce aranızda böyle e, sıkıntılar, agresif hareketler olduğunu görüyorum ve gerçekten gergin bir enerji var. E, gergin bir tavırla size yaklaştığını görüyorum ve birbirinizle yıldızlarınız çok çatışıyor. Bu tavır seni üzüyor ama bunun bir çözüm yolunu bulacaksın. <clears throat> Sanki bu kişi bir travmatik olan, bir üzüntülü olay yaşamış, bir konuyla alakalı yanlış bir tercih yapmış ki acaba sizin yüzünüzde mi böyle davranıyor? Bunun arkası kara bulutlarla kaplanmış olduğunu görüyorum. Hep yıldızınız uyuşmuyor hem de bir hatası olmuş ama siz bir çözüm yoluna e, ve burada gerçekten <clears throat> bir aydınlığa ulaşacaksınız. Aranızdaki inatlık, aranızdaki soğuk savaş daha ılık bir e, duruma bırakacak olduğunu görüyorum. Ve inşallah hacetinle, niyetinle, dualarınla, gözyaşlarına zaten e, yani burada zaten sen ne konuşuyorsan e, karşı taraf tamamen seni yanlış anlıyor. Laflar, sözler birbirlerine dokunuyor. Bu da kişinin üzerindeki yıldızının düşüklüğü ve buradaki enerji seni sadece bir hatasından kaynaklı ama siz onu her şeye rağmen bırakmayacaksınız ve doğru yolu da görecek olduğunu görüyorum. Evet, e, verimli bir dönem başlıyor ve e, verimli bir dönem başlıyor. Bu dönem hayatınızın herhangi bir alanınızı düzeltmek, e, tertiplemek e, ve size e, ne iyi geliyorsa e, bunları enerji olarak çekmeye başlayacaksınız. Size iyi gelmeyen şeyleri de hayatınızdan çıkartmak için e, böyle bir radikal karar alıp ilk adımı da atacaksınız. Ve kendinizle alakalı yani burada doğru kararlar alacaksınız ve alacağınız kararlarda kesinlikle düşmanlık e, söz konusu yok. Sen artık daha olgun, daha böyle bir tecrübelerinle hareket edeceğin için burada kesinlikle pişmanlık duymayacaksın. Bu dönem kendinizle alakalı bazı değişiklikler mi yapmak istiyorsunuz ya da kendinizle alakalı bir şeylere mi karar vermek istiyorsunuz? Bu kararlarınız sizin için aydınlık olduğunu görüyorum. Ve burada bir niyet olabilir, bir spor olabilir, E, diyetle alakalı size zararlı olan bir alışkanlığınız vardır. Beslenme alışkanlığı da olabilir. Ya da burada gerçekten sizi tetikleyen bazı şeyler vardır. E, ama kendinizle alakalı gerçekten çok faydalı olan e, ve buradaki değişim, dönüşüm sürecini başlatıyorsunuz. Sana zarar veren, e, böyle e, sana zarar verenleri uzaklaştıracaksın. Sana faydalı olanları gerçekten çok güzel enerjileri çekeceksin. Belki ilmin, belki maneviyatın, belki burada kendinle alakalı bilgeliğin. Yani bu kendinle alakalı konun her neyse bununla ilgili karar verip artık bir adım atacaksın. Niyet, e, diyet, spor, estetik, e, belki bir iş vesaire. Bu konu her neyse çok güzel olacağını görüyorum. Çünkü ben burada kolektife bakıyorum. Bakın arkadaşlar, muhakkak e, bu bakımda bir noktada olsa size uyacak. Yeter ki canı kulakla böyle niyetiniz e, bozmadan dinlemenizi öneriyorum. <clears throat> Evet, e, değişken kararlarım var ama e, ne burada değişken bir karar içerisinde olduğunu görürken ayrıyeten de sizin hizmet etmeyen e, neleriniz var? Böyle bir hayatınıza gözden geçireceksiniz. Böyle hayatınızda e, böyle azaltmaya başlayacaksınız ve sizin iyi niyetinizi e, kullanan, kullanıldığını da fark edeceksiniz. Aslında gözünüz açılmaya başlıyor ama e, bu sizin iyi niyetinizi e, kullanıldığınızı fark ettiğinizde e, siz de biraz kaybolacak. Biraz sıkılacaksınız, biraz üzüleceksiniz. Bir böyle bir Y var, I var, T var, R var, N var, E ile A, Ö var. E, ve burada bunlarla bağlantılı olarak e, bu kişi e, bencil bir kişi. E, bu kişinin enerjisi gerçekten egolu. E, sizi iyi niyetinizi suistimal edip ama bunu yaparken de <clears throat> karda yürüyor, izini belli etmiyor. Ama siz bunu fark edeceksiniz. Bu sizde huzursuzluk, bu sizde kaygı, bu sizde biraz endişe, gözyaşı oluşturacak ama e, direkt mesafe koyacaksınız. Hatasını anlayana kadar bu mesafeyi bozmayacaksınız. Bencil enerji e, ve bu kişinin e, a, bu kişiye karşı e, yine de e, kendini koru derim. Çünkü gerçekten burada e, bu kişi bencillikten vazgeçmeyecek. Yani yılan yılanlıktan vazgeçer mi arkadaşlar? E, sen burada en kolay affeder, e, burada daima alttan alan, e, burada idare eden, hep tolere eden, yanlış anladık deyip olay büyümesin deyip böyle konuların üstünü kapatan her daim sen olduğun için e, bu sefer tavrını e, net bir şekilde e, ol ki seni üzmesinler e, sevgili dinleyenim.
Bu kişi gerçekten mesafeni güzel koyduğunda, e, yani mesafeyi, dengeyi koy, e, koruduğunda gerçekten burada e, özellikle e, seninle alakalı büyük bir pişmanlığında yaşayacak. Bu kişi tamamen böyle yaşayacak olduğunda öngörüyorum. Yani artık insanlar gerçekten burada iyiliği suistimal ediyorlar. Ve burada birçok kişiyi kolladığımızda burada bizi saf sanıyorlar ama halbuki öyle değil. Bu durum ne zaman yaşanmış? Kocaman bir beş rakamı çıkmış. beş gün, beş hafta, beş vadeli bir süreç ya da saat beş, ayın beşlerine bir bakın. Böyle bir davranış sergileyecek ama sen tavrını net koy derim sevgili izleyenim. Bu aralar biraz e, sıkıntılarım var ama sıkıntılarını atacaksın, düğümler çözülecek, haneye şifa geliyor, haneye hayırlı bir kısmet de geliyor. E, bu kısmet Kumral Tanlar'da ve C var, Ş var, E var, e, R var e, bu kısmette. Rabbim utandırmasın. Gerçekten çok güzel bir kısmet geliyor. E, şimdi ben e, şunu da belirtmek istiyorum sevgili izleyenim. Biraz karamsarsın. E, yirmi dört ve otuz rakamı yansımış. Yani yirmi dört ve otuz rakamı niyetinizle alakalı e, tamamen e, şöyle bir yirmi dört ile otuzuna bir bakın derim. E, sizin özellikle çok ilgilendiren bir konu, e, bir haber ve ailenizi de ilgilendirecek güzel bir haber e, ve e, bu haberde çok güzel kararlar alınacak ve bu kararda, e, haberde elini artık masaya da koyacaksın. Bu kara bulutlar dağılacak, yüzün gülmeye başlayacak ve e, ters giden olayları da geride bırakacaksınız. Üzerinizde öyle bir yük atacaksınız ki çok uzun süredir beklediğiniz e, böyle e, bu çok e, bu haber gerçekten keyifli enerjileri ard arda getirecek. Bunaldınız, sıkıldınız, darlandınız, e, artık böyle yerli yersiz her şeye kilitlendiniz ama e, gerçekten bu haber e, sizin e, tamamen önünüzü açıyor sevgili dinleyenim ve planladığınız gibi de gidecek. Keyifli enerjiler, keyifli sohbetler, keyifli kutlamalar ve keyif dolu bir zaman dilimi içerisine gireceksiniz ki inşallah öyle de olsun. Artık gerçekten güzellikler olsun, mucizeler olsun. E, ve ondan öncesi zaten iki, iki tane sıkıntı atlatmışsın. Biri kaza gibi, biri ameliyat gibi. E, biri çok sevdiğin bir kişiyle bağlantılı olabilir. Artık bu haberler senin yüzünü güldürmeye başlayacak sevgili dinleyenim. Beni buraya kadar izlediysen, bana buraya kadar eşlik ettiysen sana ve o güzel yüreğine selamlarımı iletiyorum. Sağ olun, var olun. Kalbinizdeki o merhamet, o sevgi hiçbir zaman esir, e, eksik olmasın arkadaşlar. Her zaman karşınızdaki kişiye siz iyi niyetinizle yaklaşın. Onlar size nasıl gelirse gelsin siz hep iyi gidin. E, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.